Bugün Gaziantep Üniversitesi'ndeyiz. Sorulmuş bir sorunun Gazi şehrimizde sorulmadığını fark ettik. Biz de bu soruyu sorsak acaba nasıl cevaplar alırız diye merak ettik. Şimdi gelelim nasıl cevaplar aldığımıza. Sonu dayımla biten üç kelime söyler misin?
Uzaktayım, arkandayım. Dönülmez akşamın ufkundayım.
Amcamdayım. Kaçma arkandayım. Konuma gerek yok dardayım.
Okuldayım. Kaçış planı yapmaktayım. Kaçmayı neredeyse başarmaktayım.
Harikasın sen.
Dardayım, arkandayım, yanındayım.
Soldayım, kardayım ve buradayım.
Araftayım, firardayım, yastayım.
<laughs> Teşekkür ederiz, harika.
Salondayım, mutfaktayım, oturma odasındayım.
Bebeğim gel, locadayım.
Oradayım, buradayım, en önemlisi mezun durumundayım.
Harikasın.
Soldayım.
Ortadayım.
Yalnızdayım.
Arkadaşlar merhaba, ben Hatun. Bugün Mikrofon Sende ekibiyle Gaziantep Çarşısı'ndayız. Halkımızla Ben Kimim oyununu oynuyoruz. Hadi izleyelim. Bakmayın. Soğuk bir yiyecek.
Atom. Dondurma.
Evet, doğru bildiniz. Ters çevirin. Bu bir hayvan, yeşil renkli, hem suda hem karada olur. Hatta nilüferlerin üzerinde bulunur genelde.
Kurbağa mı?
Evet, teşekkürler. Bildiniz. <laughs> Gözümüze takılan bir aksesuar.
Gözlük.
Olur mu böyle de? <laughs> Yani nasıl diyeyim sana şimdi, hiç yani anlamadım bunu hiç yani.
Peki, teşekkürler. Bakmadan bakmayın. Bakmıyorsun. Bu bir hayvan, genelde çok kurnaz derler.
Tilki.
Evet, doğru, çok teşekkürler. Bu bir yeşil hayvan. Hem suda hem karada nilüferlerin üzerinde bulunan bir hayvan genelde.
Evet biliyorum ama 5 hakkıyla anlatmak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Minik kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.